Hamile kalırsanız derken hamile kaldınız kediler. O beyaz badem hamile kaldı. Ee, bundan sonra kaderiniz her zaman bakalım şanslı olacak mı? Hadi bakalım kediler. O zaman daha çok para kazanalım. İnternetten değil, gerçek hayattan. Değil mi? Ki rahat rahat video çekelim. Oldu mu? Ee, değil mi? Kuşlar gibi çoğalın. Hadi bakalım, ben de spor yapmış olurum. Apartmanın da kalanını alayım. Ondan sonra tam olsun.